Bak Türkiye'de ilk defa bir gerçeği itiraf ediyorum. Aziz Yıldırım isteseydi biz Denizli'de şampiyonduk.
Efendim? Ne demek bu?
Anlayan anlar.
Anlatma, boş ver.
Anlatmıyorum. Aziz Yıldırım isteseydi biz Denizli'de şampiyon olurduk.
Ben biliyorum, anlatma. Anlatma, boş ver.
Bu kadar söylüyorum.
İstedi de başkaları da istedi.
He.
Başkaları da istediği için başkaları yaptı.
Ha, kim o yapan? Başkaları?
Ben kabul ediyorum.
Kim o yapan? Ha onlar pürupak gezecekler.
Galatasaray'ın içinden birileri. Hayır kardeşim.
Bizimkiler şikeci olacak he?
Kardeşim bak yapma. Ben Röthlisberger olayında Ahmet Çakar'ı destekledim. Ben Şehmuz olayını söyledim. Ben bin dokuz yüz doksan altı doksan yedi şampiyonluğundan o Vahap Beyaz'ın verdiği abuk subuk penaltıdan söyledim.
Ha tamam. Şimdi sen bir şey soracaksın ya.
Ama bana şunu söylesin. Aziz Yıldırım bu kabadayılıkla nereye gidecek ya? İstedi yapamadı diyorum.
Hayır.
Çünkü başkaları istedi.
Bak. Hayır. Aziz Yıldırım Denizli Fenerbahçe maçı öncesi. Şampiyonluğun kaybedildiği maçı söylüyorum, bir birlik. Hiçbir şekilde Aziz Yıldırım olayın içine girmedi.
Ama başkaları girdi mi?
Aynen öyle hocam. Ya tamam başkaları dediğin Galatasaray işte ya.
Fenerbahçe adına.
Hayır. Kimi sen gir bak ben ne diyorum sana.
Fenerbahçe adına.
Fenerbahçe adına başkası girse bir şampiyon olurduk Rasim. Çıldırtma beni ya.
Olamaz da Yusuf Şimşek, Yusuf
Lan ne
Ya bak Rasim.
Şimşek.
Yusuf abicim ya. Biz istesek yetmişten sonra bile şampiyon olurduk kardeşim.
Arkadaşlarını topladı yürüyoruz dedi.
Rasim.
Bak bu Aziz Yıldırımcı mevzusu değil. Bak ben bunları biliyorum.
Şunu da söyleyebilirim ben rahatlıkla. Bursa ile Fenerbahçe'nin şampiyonluk çekişmesinde Aziz Yıldırım bu çirkin işlere tevessül etseydi Bursa şampiyon olamazdı.
Hocam.